İnsanlar ölümü sevmezler, ölmeyi istemezler, sürekli yaşamak isterler. Nice ölümü önemsemeyen, ölümden korkmayan toplumlar ancak hem kendi içerisinde bulunduğu hali hayır ve güzellik olarak tebdil edebilirler, hem de yeryüzünde Allah Celle Celaluhu'nun istemiş olduğu medeniyeti inşa eder, tesis edebilirler. Sahabeler, Allah onlardan razı olsun, onların hayatına baktığımızda bunu çok yakın bir şekilde müşahede ediyoruz. Daha İslam gelmeden önce ölüm korkusuyla kölelik elbisesini giymiş insanlar, zillet elbisesini giymiş insanlar, İslam geldikten sonra ölümün yokluk olmadığını anlatan yüce dinimiz geldikten sonra o insanlar ahirete olan inancıyla, yeniden dirilmeye olan inançla ve Allah yolunda ölmenin, Allah yolunda öldürülmenin en büyük gaye ve en büyük amaç olduğuna inanan o mübarek insanlar çok kısa bir zaman dilimi içerisinde dünyanın gidişatını tamamıyla tersine çevirdiler. Zulmün, küfrün, şirkin, tuğyanın, egemenlerin mazlumları, mustazafları ezdiği bir dünyanın tamamıyla çarkını tersine çevirdiler. Rabbimiz Celle Celaluhu Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Onlar diridirler. Allah katında rızıklandırılırlar ama siz onların diriliğini anlamazsınız diyor. Bakara suresinde وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Onlar diridirler. Siz onların diriliğini anlamazsınız.